Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Alperen.
Ee, kanka ne yapacağız şimdi biz bu oyuna, ben bunu bilmiyorum.
Galiba burada böyle insanlara vuracaksın. Adamları yere düşürmeye çalışacaksın.
Bum bum dışkın pat küt.
Takım mıyız?
Timiz timiz.
Ana! Kızı öldüm ya. Lava düştüm.
Uçuramazsın oğlum beni. La sen kimsin? La sen kimsin? Aa, bu arada ilk kez oynuyorum ben bunu. Aa! La oğlum. Uç lan. Gel lan buraya.
Emre baksana bir gelsene bir yanıma.
Aa, düş lan. Ana! Kendi salaklığım yüzünden ben düştüm. Gerizekalı gibi iki kere tıkladım ya. Neyse. Bum bum dışkın pat küt, bana ne vuruyorsun? Sen bir bum bum dışkın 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 pat küt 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 pat. Lan abi bak. Oh.
Emre çift jump yapabiliyorsun bu arada.
Tamam zaten az önceden beri. Aga aga. Aga hayır. Ben şu an çift jump'ı yaparak ölüyorum. Sonra kılıcı falan nasıl alıyorum?
Yerden bulunuyor.
Nasıl ya yerden bulunuyor lan?
Bildiğin yere düşüyor.
Ben almalıyım onu. Yürü lan ana, olta al pezevenk. Ben şeyden öleceğim. Oha!
Emre bir canına kaldı senin.
Kimin? Evet.
Senin benim de.
Ya ben kılıç bekliyorum. Aa, tavuk geldi. En sevdiğim. Bana kılıç lazım.
Kılıç önemli değil ki. Emre bak takım falan oymayalım. Önüne gelene vur, tamam mı?
Aga adam aldı elmas kılıcı, sen bir öl bakayım. Ana sen de bir düş. Aferin. Abi abi düşmedi. Oha! Ne yapıyorsun kızım? Oha, buga girdim.
Bu farklı farklı itemler var. Elmas kazma alırsan hiç düşünmeden e, elmas kazma bulursan hiç düşünmeden al. Ona sağ klik yapınca bomba gibi fışkırtıyor seni.
Adam T N T aldı psikopat. Kanka kanka aldım aldım ben elmas kılıcı, alamıyorum. Kanka kanka buga girdi, alamıyor.
Ana dur.
Alamadım ben bu buktan.
Bak şimdi <laughs> adamın yapacağı şeye bak.
Aa, abi ben diğer dünyaya uçtum.
<laughs> Ne?
La elma benim, ben istiyordum elma. Niye aldın?
Elmayı yiyince yemiş oluyorsun.
Evet çok seviyorum. Dur. Tavuğum gitti. Tavuk istiyorum. Tavuk verin bana.
Ana. Ana ben adamı aşağı düşürdüm oley.
Tavuk ver lan bana. Direkt.
Sus.
Aa, uçtum galiba. Tavuk.
Kim kazandı?
Ne oldu şimdi, kim kazandı?
Ana server yenilendi, lanet girsin.
Ciddi misin?
<laughs>
Olsun kanka, bence biz ikimiz kazanmış olduk.
Kanka.
Yani ben bayağı iyi oynamıştım he.
Sadece ikimiz olalım mı map'te?
Tamam gençler, ikinci bölümde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüz ve bu bölümde Alperen versus Emre.
Patır patır kütür. Elimde çiçek var. Bana karşı ne yapabilirsin?
Aga. Yavru. Aa!
Aa, düştüm ya.
Düş aa, işte bu. Hayır, o kase benim olacak. Oh mantarlı güveçli. Oh oh bir tane daha. Oh oh oh. Aa!
<laughs>
<laughs> Uçtum ama ki. Şimdi sen de uç. Aa! What the fuck?
O Emre dokundu duvarları kırıyor.
What the... Ben kazanmalıyım bu oyunu. Aa! Ben daha noob'um ama kazanabilirim. Ana nereye uçtum ama ki?
<laughs>
Gidiyorum ben ya.
Oha!
Ananı.
Kal orada! Uç! Öldün mü?
Evet.
Nice.
Bekle doğacağım birazdan.
Bu arada ikinci oynayışım falan bu benim zaten.
Aa, doğ ölmemiştim o.
Var mı?
Evet. Lanet pislik seni.
Lan senin kadar yalancı. Adi.
Emre sen çok tatlı bir pisliksin.
Lan güveç istiyorum ben. Bu bir tane daha güveç. Açım. Aa.
Aç. Ay, yavaşladım lan. Ölsene oğlum.
Ananı.
Nasıl öldün Emre sen?
Çok garip. Oha, yerin altında lan. Ne yapıyorsun sen yerin altında?
<laughs> Çocuğun Aa! Bir canım kaldı ya.
Oh.
Gel ulan. Emre sana buradan böyle sana buradan böyle bir çakacağım.
<laughs>
<laughs> Emre çok mal gibi gülüyor.
Yippee! Yuppi!
Emre ölür müsün bir kere, adil bir savaş olsun.
Ee, ben ölürsem çok adil olacak. Bayağı iyiymiş ya. Gençler bu da seri olabilir. Bayağı sarıyor çünkü. Sıçtık. Kaç kaç kaç. Sen aa!
Yeter bunun ağzına ağzına ben bunu dikişim pat pat pat. Ben sana niye jitter yapıyorum ki durduk yerde.
Burada kanka işte klik şey yarar mı bilmem ama.
Abi yavaşladım. <laughs> Evet girsin. Lan.
Ekmekle vurulmaz, günah.
<laughs> Yedim zaten sana vurmadan önce. Günah.
Oha! LoL'e uçtum aga. Minecraft'tan çıktım, LoL'e girdim. Sihirdar Vadisi'ndeyim aga şu an. Karşımda Zed var. Aa! Patlattım duvarları. Hayır, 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 hayır. Hayır, direnmeliyim, bunu başarabilirim. Alma o alev topunu, yasak sana.
Bu ne ki?
Ondan ne, bu ne? Bu ne lan?
Bu, bu alev topu senin tuzağındı.
Bu ne lan? Ana!
Ulan bu şeyde bak, plakaya basınca çok güzel itemler geliyor. Bir dakika, ben, benim basmam lazım. Lan!
<laughs> Ben onu yanlışlıkla bastıydım. Aga bak. Ananı.
Ölmeyeceğim. Lan Emre, burada ekmek var.
Vurma lan ona.
<laughs> Bana vurmuyorum zaten.
Aa.
Sen niye hiç özel gücünü kullanmıyorsun?
Ne?
Sen niye hiç özel gücünü kullanmıyorsun?
Özel gücüm mü var benim?
Evet.
Ne aga?
Bu.
Kanka ne? Özel gücüm ne?
Ya böyle iki jump, jump, double jump yapınca shift'e basarsan adamın kafasını alıyor. Lan. <laughs> Nereye çıktım?
<laughs>
Nereye çıktım?
Ben de gelmek istiyorum. Bana da yer var mı?
Sen buraya zor çıkarsın.
Neyse.
Böyle kolay kolay çıkılmıyor.
Aa!
<laughs>
Gel lan. Aa!
Ve bu maçın galibi Alperen.
Aa! Hayır, direnmeliyim. Hayır.
Üçüncü partta da V S alalım.
Kanka bence iki parti yeterli ya. Bu da böyle.
Bence bu partlar kısa sürdü.
Kanka bence bu tanıtım şeyli olsun böyle.
Olsun, bir tane daha Çok eğlenceli.
Tamam hadi lan bir part daha. Böyle sırf video bana girsin diye yapıyorsun ama hadi gençler diğer parta devam ediyoruz. Başlatıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Nereye?
Kanka başlatıyorum dediğimde yanlışlıkla başlatma tuşuna başlattım ama olsun. Neyse gençler evet üçüncü parta devam ediyoruz. Kanka şimdi biz gecede böyle cool cool mu?
Evet. Bu arada bizim takım, ay bizim takımda diyorum. Bir kişi daha olacak. Galiba. Hayır, sadece ikimiz var yoksa değil. Oha, Diamond kılıç. Oha, ama orta karşısında kimse dayanamaz. Evet, dayanırmış daha. Ama oltayı tutturabilirsem daha iyi, daha, daha iyi olacak da. Oha, gold kılıç. Gold sword, gold sword. Ama zaten şimdiden dayak yedim benden.
Dayak yeriz de atarız da.
Atamıyorum ama. X P yerinde kaç puan oldu senin? Ona kadar fazla olursa o kadar kötü oluyor.
Tamamdır.
<clears throat> Neredesin?
Kim dayak yiyor lan?
Sen.
Lan kim dayak yiyor?
Sen.
Göreceğiz bakalım.
Ha, Creeper'ı ben almam lazım. X'ten.
Blaze. Blaze kardeş.
Leicester'ı ben vurdum. Bana niye vuruyorsun? Uf, taş kılıç çıktı, çok süper.
What the fuck? Ah, geldim.
Bak elimde ne var? Bunu ister misin? Gidiyorum ben ya. Oha, çocuk geldi lan.
Oha! Arama uçtum.
Neyi? <laughs>
LoL'e girdim aga. Ben artık LoL'deyim.
Öldü çocuk. Çocuğa ok çıkmış ya. Çok ya. Lan kafana bindi. Evet, tepene bindi.
<laughs> Evet. <laughs> Gördüm.
Bacaklarımı falan gördün mü?
Evet çok tatlıydı.
<laughs>
Sonuçta onlar ya tavuk bacağı.
Ya nasıl bacaklarım?
Hayır! Ben de öldüm. Ah, hayır ölmedim. Hayır. Ya. Ölüyordum.
Öl.
Benim kazanmam lazım.
Sen yer altındasın işte.
Sen de öyleydin.
Aga. Hadi. Ölmelisin. Öl.
Ya.
G G. Ve bu oyunda.
Köylü bana demişti az önce zaten, bir kere de ben kazanayım üzülmeyin dedi.
Ve bu oyunda kazanı.
O yüzden sen
Ana! Yemin ederim öyle bir şeydi demedim. Kanka sen burada şimdi doğruyu söyle aga.
ya dedin lan yalancı, sal üzülürüm ben dedim.
Yemin... Kur'an çarpsın öyle bir şey demedim, bak nasıl büyük yemin ettiriyor ya.
<laughs>
Öyle bir şey demedim. Ee, bir kere ben kazandım, bir kere de o kazandı. Çok güzel bir bölüm oldu. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.